Bir dönüşle dönüyoruz Hiç yağmur yağmıyor Kum taneleri uçuşuyor üzerimize Bir dönüşle dönüyoruz Yorgunuz Tenimiz esmer İçimizde mağrur bir hüzün Yaralarımız var eczası olmayan vurgunlar En çok kadınlarımıza yakışan ağlamakla En çok erkeklerimize dokunan çaresizlikle Yaklaşıyoruz hayatın kendisine Biraz daha yaklaşıyoruz. Bir el uzatımında akşamın alacasındayız. Bu senin gidişinin hemen ertesinde... ...dudaklarımızın kuruduğu, suların çekildiği... ...Kızıl Deniz'in, Dicle'nin... ...önümüzde Musa, elimizde Asa ile yarıp geçtiğimiz Nil'in... ...ve eteklerimizi savura savura... ...tükettiğimiz birlikteliğimizin ardından... ...kayıp giden yıldızların şarkısı gibiyiz. Bir dönüşle dönüyoruz. Ne güzel oluyordu sağımıza dönüp seni görünce. Ne güzel oluyordu düştüğünde önümüze. Adı safranlara sarılı bir aşk gibi maceramız. Adı kıskanç kervanların zübrüt yüklerinde yazılı. Adı Leyla. Bir vabeyla kadar dokunsanız ağlamaklıyız bir dönüşle dönüyoruz. Belki baksak arkamıza oradasındır. Bu efsunu kaybetmek istemiyoruz. Hiçbir şeyini istemiyoruz aslında dünyanın. İncisini, yakutunu, ipek yumuşaklığını yastıkların. Bebeğin yüzümüze dokunuşunu istemiyoruz. İşlerimizin limanlığını, ocağımızın sıcaklığını bile istemiyoruz. Bir dönüşle dönüyoruz. Seni unutmamak için şaşkın, inanmamak için ölümüne inanıyoruz. Gittin mi aramızdan? Elini çektin mi üzerimizden? Bizi yetim, şehrini öksüz bıraktın mı? Ne yapalım işte? Ağlamayı beceremiyoruz. Isırdıkça kanayan dudaklarımızdan, dökülen boş sözlerle birbirimize soruyoruz. Hava nasıl? Saat kaç? Yine çayırların yeşilliğinde otlayan kuzularımızın arasındayız. Yine çayırların üstünde matem mişliyoruz. İnceldiği yerden kopan dünya bir araftan yol bularak başımıza düşüyor. Gök kubbe patlıyor tepemizde. Hissediyor, anlıyor ama anlatamıyoruz. Bir dönüşte dönüyoruz. Bırakıp gittiğin kadarız. Hiç yağmur yağmıyor. Yorgunuz. Tenimiz azmer, İçimizde mağrur bir hüzün. En çok kadınlarımıza yakışan ağlamakla, en çok erkeklerimize dokunan çaresizlikle yaklaşıyoruz hayatın kendisine. Ne yapalım? Hiç yağmur yağmıyor sensiz yürüyünce. Bir dönüşte dönüyoruz. Kıyamet bize, kıyamet bize. Sen yine de merhamet et bize. Merhamet et bize. Merhamet et bize. Merhamet et bize.